Siktir. Diğer adamın adı neydi lan? Johnny Leş burada da. Ha siktir ya.
Alo.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hasan.
Bendim.
Önceki el birlikteydik.
Evet. Çok güzel oynadın. Win'i iyi aldın.
Kanki oyun bozuk ya, benlik bir şey yok.
Harbiden oyun bozuk.
Nor
Yoksa ben vururdum.
Silahı çok geç çekti, gördün değil mi?
Gördüm gördüm, ben fark ettim. O şanslıydı.
Aynen öyle. Öyle olmaz.
Hadi bakalım.
Direkt map'in en sol köşesine gitseydik.
Elpoza'ya gidiyorum ben.
Ben seni takip ettim.
Devamlı gittiğim yer.
Nereye gidiyor?
Kanki tamam la, ben de ikiyi takip ettim.
Oo. Hadi bakayım. Taktik oyun hadi. Bu sefer bizde. Ben de izle.
Bir numara atlama oraya. Atladı.
O win alır ya, hadi bakalım hadi. Ha, ayarlardan lan ses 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 ses.
Kanki şuradan atlasan daha kısa olur ha.
Hadi bakalım. Ama adam tactical yapacaktı. İyi, biz El Pozo'ya gidelim direkt.
Bir ya da iki takım oluyor.
Alırız la, kolay bunlar.
Önce.
Bizde bizde.
Çoğunlukla arka taraftan başlıyorum.
Sen bilmiyorsun. E- E-sporcuyum ben.
Az önce on tane kill aldı. Adam şansa vurdu bunu.
Aynen öyle ya.
Ben yok. Hayret.
Aldım bunu. Bombayla vuracağım, gelsin. Gelen yok. Asiktir.
İyi loot çıkıyor ha.
Ne buldum? Asiktir. Benim silah çıktı.
Az siktir. Al M dördü al.
Lan.
Sorun yok ben. Abi izle. Aldım mı aldım tamam. Ne oluyor? Silahları bana vermeyecektiniz.
Oğlum alan nerede ya?
Siktir ya. Çok kötü oldu harbiden. Ama bizde bizde. Rahatta kalın. Heh. Abi bunun sonu yok mu? Ben nerede duracağım? Abi git git. Neyse hadi gidelim. Git mit yok ya.
Burada altı var.
Tamam. Bana B M yirmi dört, Kar doksan sekiz falan varsa ben Miramar'da severiz. Çok şey oldum. Serviste. Ben de de aa, siktir bunu alayım da ben bulacağım buradan şimdi. Şimdi alan malan gelir. Ama bu üçü al diyor. iki saat üç. Ama alan gelirse biz gidemeyiz ha.
Bizim adam öldü.
Oraya gidersin olur.
Benim gibi oynamak. Heh.
Bir de takımsız gidiyorsun oraya ya.
İki tutamak var. Heh. Kar doksan sekiz M yirmi dört varsa alırım bu arada.
Gel burada var yanımda.
Tamam.
İstiyorsan ben veririm kırk doksan sekizi.
Abi siktir ya.
M yirmi dört var burada.
Geliyorum.
Yolu bulayım.
Al da aynen al da gidelim hadi. Alan da geliyor. Çok uzağız.
Tam nerede?
Tam yanımda işaretleyemiyorum. <laughs> Farenin tekerleği bozuk.
Tamam geliyorum.
Şunu al. Gel gel. Al bunu.
Bak o.
İyi, onu aldıysan. Ben araba, aa, araba iki kişilik mi?
Alsana.
Yo.
Onun yarısını nasıl bırakacağım? Abi. Neyse.
Bir yeri işaretleyin, binin, gidelim.
Gidelim bilmiyorum. Şunu şuna tak. Şunu şuna tak. Ha siktir ya. Bunu at ya neyse.
Denk midir?
Bir numara bu, iki numara. O siktir. Telefondan yaptım ya. Aleykümselam. Tekno'da. Telefonun şarjı da kaç bilmiyorum. Sesim iyi geliyor mu? Oyunun sesi çok yüksek de. Ona şu an bakamadım. Dün iyiydi sanki yanlış hatırlamıyorsam. Burada mısın ha? Heh tamam. Oyunun sesi iyi geliyor mu?
Adam var.
Nerede la?
Nerede?
Oo. Hangi gidek?
Git.
Abi öleceğim.
Oo oğlum çok kalabalık. Dağda da var. Canım bir bir öl düşeriz dur.
Kaç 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 kaç.
Evet evet.
Eee boy girerim.
Sağ sol yap abi.
Kaç boyunu?
Abi sakin ol.
Bir saniye. yirmi beş dakika olmuş. Girerim ha.
Ben sürerken kim söylemez.
Bu oyundan sonra gireceğim.
Kaskımı mahvetti adam ya.
Siktir ya.
Yelek yok. kırk dört.
Benim kask da gitti. Bu oyun ne zaman biter bilmiyorum. Miramar bir de uzun harita. Ama bir tactical oynayacağım izle.
Nereye gideceğiz işaretlesenize. Ha.
İşaret attım.
Nereye gidiyoruz abi biz?
Bu araba kayıyor dağda biraz.
Ee,
İstersen drop'a da gidebiliriz.
Burada durak mı biraz? Bir kask mask. Burada bir duralım. Dikkat edin.
Çöp bize engel ya. Aha ben buldum. Kitim bir tane varmış şu an. Bir tane de bundan al. Tamam. Abi oyun bitti ya vallahi ya. Bandaj alalım.
İki seviye kask bulursanız alırım.
Tamam. Bunu alalım da havayla götümüzü koruyalım. Ne var varmış. Mermi alak ya. Abi alamıyorum.
Bir bok yok burada. Hadi gidelim.
Bu şeyi nasıl atacağım? Mermi atamıyorum. Aman. Şunu atayım o zaman. Tamam. Geliyorum. Bu merminin yarısını nasıl atıyoruz ya? Ha siktir, sis geliyor ya.
Dikkat edin, burada olabilir.
Ne, nasıl? Abi niye öyle ses çıkıyor çatır çatır diyor.
Ha motor.
Sağdan motor geliyor.
Ses.
O ne la?
Ha siktir ya, nasıl kaçtı ya? Gel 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 gel.
Gitme abi gitme.
Durdu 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 durdu. Bize push atabilirler.
altı x var orada. Bizde ya.
iki hit yedi, iki hit yedi. Oğlum bir tane daha geldi. Gel Hasan buraya gel. Evin içine girelim.
Geliyorum. Ha siktir ya.
Bak pencere var burada.
Nerede onlar tam olarak?
Tam dağın üstünde.
Bak e, yüz elli beşteki ağacın oradaydı.
yüz elli beş. Tamam. O zaman izle. Kar doksan sekiz oyunu böyle ana cam yokmuş burada ya.
Gittiler mi acaba?
Araba sesi hala var ama.
Alan bizde. Bekleyelim alanı.
Ananı sikeyim. Ha siktir, izle. Göster. Yok ki kimse ya. Gördüm. Koymuş amına.
Yanında araba var direkt. Alan gelince ara arabaya binir gideriz.
Tamam. Hadi bakalım. Açmıyor.
Oğlum araba dolu la bura. Giden gelen buradan geçiyor.
Daha biz mi çıksak ya?
Ben şu minibüsü alıp geliyorum.
Geliyorum. Hani kimse yok burada. Bu ne la?
Gel arabaya binelim, yeni yere gidelim.
Siktir, alan vermiş ya. Bu ne lan? Hani oğlum kimse yok ki burada.
Dikkat edin, adam olabilir buralarda.
Aşağıda var, dikkat et.
Bir yer işaretlesene. Oraya gideyim. Ya şura iyi gibi ya.
Tepe tarafı.
Evet evet. Şu- Yakından geçmem lazım. Birazcık dikkat.
Abi ne yaptın ya? Bok yedik ya.
Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Sakin olun.
Abi ölmek ölmek. Terörist ipneler ya. Dağa çıkmışlar.
Biz de çıktık.
Aman koyayım ya.
Bak on numara yer.
Tam burayı aynen. Hadi bakayım, sniper'ım var. İzle. Abi nasıl koyacağım?
Oğlum bu can götürüyor mu?
Hayır.
Sanki biraz daha şey tarafına, yüz seksen beş tarafına atsam.
Çok geç artık. Öldüler.
Cidden mi?
Ay ah be.
Ah be oğlum. Çok yakındı.
Ama sıyırdı var ya. Aha.
Öyle kırk iki düştü.
Oğlum bu ne amına koyayım? Tövbe tövbe ya. Neredesin? Ananı sikim, ne oluyor lan? Gel sen bekle. Bir göreyim var ya. Am amına koyayım, dürbünü kapatamam. Gördün mü? Ananı satayım. Neredesiniz? Abi sniper'ımız var, vuramıyoruz ama adam yok. Çat çut çat çut ses geliyor adam. Aha. Biri atladı şuraya. Ananı sikim, ne oluyor? Siktir ya. Az kalsın ölüyorlardı ama.
Ee, yüz doksan beş. Şu iki direğin arasındalar. Çıkıp çıkıp iniyorlar. O tepenin arkasındalar. Dikkat edin.
Nerede? Abi hep tuşları karıştırıyorum ya. İçecek. Sen oğlum. Kurkuru gitmez.
Oğlum ala yerimiz çok iyi bu arada.
Ananı sik. Lan ne oluyor? Fişekmiş amına koyayım.
Harbi arkadan biri gelmezse oyun bizde.
Bakıyorum da arada.
Anasını nerede o ipni göremiyorum ki. Görsem var ya çat çut vuracağım da. Bu adam da sniper iyiymiş ha. Kar doksan sekiz. Nerede o? Gel göster. Siktir ya.
Helalsin. Tepeye çıktılar gördünüz.
üç yüz on dört metre ya.
yüz,
Gördüm evet.
yüz otuz. Oğlum ne yapıyor? Adam intihar etti.
Abi bir sektör vuruşu. Ha, siktir. Bana sıktı biri sanki. Ben mi yanlış duydum? Arabayla gidiyor ya.
Hadi alan bize alan bize dar alsın hadi ya.
Adam ölmüş ama.
Aa tamam, yakın yakın. Bu tepedeyiz. Yo.
Aşağımız ya, sıkıntı yok.
Aa aşağıda. Ee, yüz yirmi yüz yirmi.
Nerede?
Ağacın arkası. Ağacın arkası.
Hangi ağaç? Dikkat et, sıkıyorlar sağdan.
Oraya sıkıyorlar abi.
Aa adam yüz yirmideki adam düşürdü beni. Gel, gözükmüyor mu? Burası safe.
Gid- geleyim. Ha, iki numara.
Gel geldi. Benim kaskı da ye- e, yelek de gitti ya.
Vurdum bu ağaçtakini aşağıdakine. Bayılmadı ama.
Helal. Ben de vurdum da bir tane ha. O zaman onun da yeleği falan yok.
Ölmüyor ya. O zaman bir dahakine tek yer. Siktir. Ah lan. Öldüm ya. Buradan gözükmüyorum da yirmi saniye var.
Yanlışlıkla
Abi on saniye hadi. Yok yok gözükmüyor. Tut tut.
Ne oluyor ya?
Kanka kafandan...
Abi nasıl vurdu?
Evet gözükmüyor.
Nerede? Lan nerede? Abi adam yukarı çıkmış. Pardon. Benlik bir şey yok.
Sise gel sise.
Kanka.
Adam seni nasıl vurdu ya? Bu adam geldi mi?
N T.
Ben nasıl hala hayattayım abi? <laughs>
Kanka o sis kafandan sekmeseydi ya.
Sen sis attın, molotof attın.
Molotof yanlışlıkla oldu. Olur öyle. Dağdayız.
Dağdayız. <laughs>
Aa. Dikkat edin.
Ha siktir ya, nerede o? Adam nerede ya?
Yuh. Kulübenin orada.
Başka da sık- Bunlar tam terörist ipneler ya.